Dışarıya gönderiyor. Göztepe tehlikeli geldi. Rodriguez ceza alanı içerisine ortasını yaptı. Uzaktan şut şansı, vuruş. Seken top ve köşe vuruşu. Göztepe Mithat'la gole çok yaklaştı. Ramazan önünde boş bir alan var. Şamil karşısında Fatih Yiyen, atan yönü sağ kanat Ufuk Bayraktar o bölümde topu arkadaşına kazandıramıyor. Şimdi Rodriguez son derece süratli bir isim. Rodriguez, Rodriguez yerde kaldı ve maçın hakemi bir kez daha serbest vuruş işaret ediyor. Maçın hakemi evet Hakan Macit'e sarı kart gösteriyor. Sahalarda son derece ender rastlanan bir numara. Genelde bir numarayı kaleciler taşır ve serbest vuruşu kullanacak o bölümde. Maçın hakemi Hakan Macit'e ikinci sarı kartından kırmızı kartı gösteriyor ve ikinci sarı kartla kırmızı kartı görüyor. on kişi kalıyor mücadelede yirmi dokuzuncu dakikada Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımı. Mithat Halil'in koşu yoluna doğru göndermek istedi o bölümde. Savunma kafayla karşılıyor. Top Dilaver'de kaldı. Dilaver bir kez daha Halil. Halil şimdi ceza alanları içerisinde. Halil ve gol! otuz dördüncü dakikada Halil'le Göztepe deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. on iki olan puanını ise eğer böyle sonuçlanacaksa karşılaşma on beşe çıkaracak Göztepe. Mithat maçın hakemi avantaja bıraktı. Halil ikinci gole gidiyor. Halil, Halil kaleci Onur'dan sıyrıldı. Halil ve gol! Tüm hatlarıyla rakip yarı alandaydı ev sahibi takım ama rakip yarı alanda yüklendi, yüklendi, yüklendi. Savunma derinliğinde verilen büyük açık gerçekten pahalıya mal oldu. Bir puan beklerken maç tam anlamıyla Göztepe'nin olduğu diyebiliriz iki sıfırla ve o bölümde doğrudan direkt kırmızı kart çıktı. Evet, kırmızı kart görüyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımında Erkam. Halil'in tedavisine oyun alanı dışında devam ediliyor. Mithat serbest vuruşu kullanacak. Evet, orada atışı kullanmayınca bir sarı kart daha Mithat'a çıkıyor. Bir sarı kartta Mithat'a çıkıyor uzatma dakikalarında ve Mithat da ikinci sarı karttan kırmızı kartla Göztepe'de on kişi kalıyor. Veli Kızılkaya tehlikeye uzaklaştırmak istedi. Orta ceza alanı içerisinde Ömer kafa vuruşunu yapıyor. Maçın hakemi Deniz Ateş Bitnel Gaziantep Gaski tesislerinde doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. Maçın sonucu Gaziantep Büyükşehir Belediyespor sıfır, Göztepe iki.